yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç günlerden Salı. Ee, kuşlarım bunlar. Benim hepsi oyun kuşu. Eskişehir'de derecesi var bunların. Bozkirlerden ve e, boz dumanlılardan gelme bu kuşlarım benim. Boz dumanlı kirliler de e, bozkirlerden gelme. Boz dumanlılarla e, bozkirlileri birbirine vurduğun zaman bazen boz dumanlı kirli de veriyor. Ama e, mesela burada şu erkek, önümdeki şu perçemli erkek bozkirlerden gelme. Dişiler, boz dumanlı kirliler ve şu dişiler, ikisi boz dumanlı kirliler ve şu erkek hepsi boz, bozkirlerden gelme. Yani burada ağırlık boz dumanları çıktığın zaman, altı tane boz dumanlıyı çıktığın zaman diğer kalan hepsi bozkirlerden gelme. Bu bozkirlerde Cebeci'de ben babayı babayı Çorumlu Bayram'dan, Deli Bayram dedikleri kişiden aldım. Analarını da bizim e, Cebeci'de Gözlük Ercan diye geçer. Ondan aldım. Boz dumanlar zaten bana münasır kuşlar. Ee, Ankara'da beş binlik diye geçiyor. Şu uç, şu işte Ankara'da uçan erkeğin birebir aynı beş binlik dedikleri erkeğin birebir aynı bak raftaki. Bunlar da bu şekilde hem bıyıklı hem düz hem de perçemli verirler boz duman. Ama benim kuşlarımda takla yoktur kesinlikle. Bu erkekler mesela bozlar kesinlikle bozkirlerden çıkma. Ben şimdi bunların e, bunların dedelerini, babalarını göstereceğim size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.